Veysel Usta. Veysel Usta, diyorum ki PPF'li araçta kuş pisliği olmaz diyorum, inanmıyorlar. Mesela az önceki videoyu çektim. Paylaştım, diyorlar ki yok artık siz oyun yapıyorsunuz bize diyorlar. Abi göstersene az önceki çektiğim yerleri. Neresiydi? Gerçi her yerinde vardı da. Kapat abi. Aa. Bir araç asla ve asla kuş yanığı, kuş pisliğine maruz kalmış yüzeyde bir yanık oluşturmaz. Boyaya, ya biz niye yaptık bunu? Dış etkenlerden korumak için yaptık. Doğru mu Veysel Usta? Yüzeyini korudu mu? Korudu. Ki o kuş pislikleri de hemen hemen bir 15-20 gündür de aracın üstündeymiş. Geldiğinde kuşlara yuva olmuş araç. Şurada, özellikle şu kısımlarda vardı. Şöyle yakından çekeyim. Buyurun. Şurada vardı. Yani şimdi ben niye netice ortada. Biz yapıyorsak yapıyoruz abi. Niye yapmadığımız bir şey yaptık, koruduk diyelim. Doğru mu abi? Koruyor abi, koruyor. Bitti. Nokta. Evet, aracımız komple PPF kaplama sonrası hemen hemen yaklaşık bir yıldır koruma altında. Araç sahibimizin aynen söyledikleri. Yıkamaya bile gerçekten zamanım yok ama bu aracın bu hale gelirken ki